BAYRK hissesi dört Temmuz iki bin yirmi beş Cuma gününü yirmi bir nokta doksan seviyesinden kapattı. Bu son kapanış fiyatı üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Kısa vadede bir miktar baskı altında olduğunu söyleyebiliriz çünkü fiyat, son beş günlük basit hareketli ortalamanın yirmi iki nokta sıfır iki ve son beş günlük üstel hareketli ortalamanın yirmi bir nokta doksan beş seviyelerinin altında kapanmış durumda. Bu durum, çok yakın dönemde satıcıların biraz daha etkili olduğuna işaret ediyor, ancak biraz daha geniş bir zaman dilimine baktığımızda resim farklılaşıyor. Fiyat hala elli günlük basit hareketli ortalama olan yirmi nokta otuz bir ve iki yüz günlük üstel hareketli ortalama olan on dokuz nokta sıfır beş seviyelerinin oldukça üzerinde bulunuyor. Bu da orta ve uzun vadeli ana trendin hala yükseliş yönünde olduğunu gösteren önemli bir veri. Hisse uzun vadede hala yükseliş trendini koruyor diyebiliriz. Bollinger bantları analizinde ise dikkat çekici bir sıkışma gözlemliyoruz. Üst bant yirmi üç nokta doksan seviyesindeyken alt bant on dokuz nokta yetmiş altı seviyesine kadar inmiş. Orta bant ise yirmi bir nokta seksen üç seviyesinde. Hisse dört Temmuz'da bu orta bandın hemen üzerinde, yani yirmi bir nokta doksan seviyesinde işlem görmüş. Bandın bu kadar daralmış olması, piyasadaki oynaklığın düştüğünü ve yakın gelecekte önemli bir fiyat hareketi, bir kırılım yaşanabileceğinin sinyali olarak yorumlanabilir. Yani fiyatın önümüzdeki günlerde ya yukarı ya da aşağı yönlü belirgin ve güçlü bir hamle yapma olasılığı artmış durumda. Momentum göstergelerine baktığımızda ise karışık sinyallerle karşılaşıyoruz. R S I yani göreceli güç endeksi elli iki nokta sekiz seviyesinde. Bu değer, genellikle yetmiş üzeri aşırı alım, otuz altı aşırı satım kabul edilen bölgelerin tam ortasında yer alıyor. Yani R S I bize ne aşırı alım ne de aşırı satım sinyali veriyor, nötr bir bölgede olduğumuzu söylüyor. Diğer taraftan M A C D göstergesinde dikkat çeken bir durum söz konusu. M A C D çizgisi sıfır nokta elli bir seviyesindeyken, sinyal çizgisi sıfır nokta altmış dört seviyesinde seyrediyor. Bu da M A C D çizgisinin sinyal çizgisinin altında kaldığı anlamına geliyor. M A C D histogramı ise eksi sıfır nokta on üç değerinde, yani negatif bölgede. Bu durum, özellikle kısa vadeli momentumun zayıfladığını, alıcı gücünün bir süreliğine geri çekilmiş olabileceğini gösteriyor. Hacim verisi de dört Temmuz günü için dikkat çekici. Yaklaşık yedi nokta dört milyon adetlik bir işlem hacmi görülmüş.
Bu hacim, özellikle Mayıs sonu ve Haziran başındaki çok daha yüksek hacimli günlere kıyasla nispeten düşük kalıyor. Bu düşük hacim, yaşanan son düşüş hareketinin piyasanın tamamen satıcıların kontrolüne geçtiği güçlü bir satış dalgasından ziyade, belki de mevsim etkisi veya piyasa katılımının düşmesiyle ilişkili, ilgisizliğin hakim olduğu bir düzeltme hareketi olarak yorumlanabilir. Özetle, BAYRK hissesi için dört Temmuz'daki son kapanışa göre kısa vadeli göstergeler dikkatli olmayı gerektiriyor çünkü yakın dönemde satıcılar baskın görünüyor. Ancak orta ve uzun vadeli tablo hala olumlu çünkü fiyat önemli uzun vadeli ortalamaların üzerinde seyretmeye devam ediyor. Bollinger bantlarındaki belirgin daralma ise önümüzdeki günlerde fiyatın bir yön seçeceğinin, yani ya yukarı ya da aşağı yönlü daha net ve güçlü bir hareket yapacağının sinyalini veriyor. Bu kırılımın yönünü tahmin etmek için takip edilmesi gereken iki kritik seviye bulunuyor. Eğer fiyat yirmi iki nokta elli seviyesinin üzerinde kalıcı bir şekilde kapanırsa ve bu seviyeyi destek olarak tutmayı başarırsa, bu yeni bir yükseliş hareketinin başlangıcı olabilir. Tersine, eğer fiyat yirmi bir nokta otuz seviyesinin altına kalıcı bir şekilde düşerse ve bu seviyenin altında kapanırsa, bu mevcut düzeltme hareketinin derinleşmesi, yani daha fazla düşüş yaşanması anlamına gelebilir. Bu nedenle önümüzdeki günlerde bu iki seviye çok yakından takip edilmeli.